Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'da çok güzel bir bug'ımız var. Bunu yapmaya çalışacağız. Yeni bir etkinlik getirdiler. Süper şehir saldırısı diye. Burada bir canavarımız var arkadaşlar. Bu canavar şehirdeki bütün binaları yıkıyor. Sizler de canavarı bütün binaları yıkmadan durdurmaya çalışıyorsunuz. Olayımız bu. Oyunda kaç tane seviye var bilmiyorum arkadaşlar. Çılgın on, yirmi, otuz artık nereye kadar gidiyor hiçbir fikrim yok. Ama bu bug sayesinde hepsini çok rahat bir şekilde geçeceksiniz. Arkadaşlar şu an benim için biraz bug'ı yapmak zor olacak çünkü ben random giriyorum. Siz sakın random girmeyin. Bir ekip kurun, öyle girin.
Brawn and beauty.
Ee, bir kişi daha Colt almış arkadaşlar. Eğer Colt varsa büyük bir ihtimalle bug'ı biliyordur. Çünkü bug'ımız Colt'la yapılıyor. Ee, bak buradaki bilmiyor bug'ı. Şu anda ben onu durdurmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi sinirli emojiyi kullandım. Boss'a ateş etmesin diye elimden geleni yapıyorum şu anda ama inatla ateş etmeye devam ediyor. Bir şekilde durdurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın elimden geleni yapıyorum. Kendi etrafımda dönüyorum. Ona ateş ediyorum ama anlamıyor şu an hala olayı. Bak oğlum bir şey anlatıyorum. Dur işte. Tamam dur. Lan! Ya üzgün emoji koyup ta saldırmaya devam ediyor ya. Anladı zannettim. Dursana birader. Bir dakika bir dur dur işte. Bir şey anlatıyorum lan. Abi dur işte ya. Şş, dursana çocuk. Oğlum hala tamam dur. Tamam anladı galiba, ateş etmiyor şu anda. Diğeri de bug'ı yapıyor. Bak gülüyor diğeri. Abi ya lan niye ateş ediyorsun? Etme etme bir dakika dur, bug'ı bozacak ya arkadaşlar ya. Zar zor çekiyorum zaten videoyu. Random girdim. Dur bir video çekiyor şurada. Bug'ı bozma dur. Abi ah öfkelendirdi. Diğeri de ateş ediyor. Diğeri de düzeneyi kurdu, ateş ediyor arkadaşlar. Burada bak sinirlendirmemeniz gerekiyordu boss'u. Of, ben de ölüyordum az kalsın. Bug'ı bak boşa gitti. Ben etrafa sıkayım da. Evet, bug'ımız gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Bakın robot hiçbir şekilde hareket etmiyor. Pardon, monster ya da canavar. Tabii ki yaklaşmayın arkadaşlar. Bak bu bug'ı bilmiyor. Hiç bilmiyor ya. Boss'un yanına gitti ya. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde canavarımız hareket etmiyor. İstediğiniz kadar sıkabilirsiniz arkadaşlar. Sinirlenmeyecek de en son seviyeye geldi. Şimdi hemen düzeneyi göstereyim arkadaşlar. Bütün binaları yıkıyor zaten kendisi. Biz burada bir düzenek hazırladık. Şu üç tane binayı görüyorsunuzdur. Çevresindeki binaları yıkıyorsunuz. Ve böyle robotumuz yani canavarımız böyle kala kalıyor. Neden ben de bilmiyorum arkadaşlar. Orayı göremiyor galiba.
Biz de olabildiğince şimdi ateş edip onu öldürmeye çalışacağız. Çılgın üçteyim. Gerçekten böyle bile ölmüyor yani. Diğer türlü nasıl öldürebiliriz onu düşünemiyorum bile. Bayağı dalıyoruz üç kişi birlikte hiç durmadan ama gördüğünüz gibi canı çok az gidiyor arkadaşlar. Bayağı zor yani. yüzde iki kaldı arkadaşlar. Gitti gidecek. Tamam, öldü gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geçtik. Yani böyle bile zorlandık açıkçası. Şuna derdimi anlatana kadar canım çıktı ama en azından sonunda başardık bug'ı yapmayı. Hemen arkadaşlar bug'ımızın nasıl çalıştığını anlatayım öncelikle. Sonra mantığına da bakarız. Şimdi arkadaşlar buradaki üç tane binaya hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. E, sadece etrafındaki binaları yıkacaksınız arkadaşlar. Tam böyle L olacak şekilde. Arka tarafında gördüğünüz gibi bariyerler var. Oradan zaten canavar geçemiyor. Öndeki de binaları sadece yok etmeniz gerekiyor. Anladığım kadarıyla öndeki binaları yok ederseniz orada bir kalıntı gibi bir şey kalıyor galiba ve boss oraya yürüyerek geçemiyor. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Biz de böylece arkadaşlar canavara dalıyoruz ve çok kolay bir şekilde öldürüyoruz. Yani bunun bir sınırı yok. İstediğiniz kadar ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir kez daha uygulamalı bir şekilde tane tane anlatacağım ve göstereceğim elimden geldiği kadarıyla. Random giriyorum. Birazcık sıkıntı olabilir. Öncelikle bir Colt daha geldiği için mutluyum. Çünkü büyük ihtimalle arkadaşlar yüzde doksan dokuz Colt alıyorlarsa bug'ı biliyorlardır. Ben de şunu durdurmaya çalışayım arkadaşlar. Bakayım anlatabilecek miyim derdimi. Bir dakika dur kardeşim, bir şey anlatıyorum bak. Bak etrafında dönüyorum, sana sıkıyorum. Dur bir, aha durdu valla. Lan diğerinden daha kolay durdu ha bu. Helal lan. Daha çabuk anladı. Bu zeki oyuncuymuş bak, bunu sevdim. Diğeri nasıl bir oyuncu biliyor musunuz arkadaşlar? Diğeri bir YouTube izleyicisi ama yarım yamalak YouTube izleyicisi. Videoya giriyor. Aa bu binaları yıkıyoruz tamam deyip hemen oyuna dalıyor. O diğer şeyden bahsediyorum, Colt'tan. O binaları yıktıktan sonra da ateş etmeye başlıyordu. Binaları yıktıktan sonra ateş etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. E bu da ateş ediyor. Lan oğlum bitti bitti işte, düzeneyi kurdun, niye ateş ediyorsun hala? Of, etraftaki binaları parçalamak için. Tamam da arkadaşlar şurada durarak doldursun lan, niye ateş ediyorsun hala? Abi bug'ı bozacak ya. Şu an durdu evet robot, şu an arkadaşlar canavarımız durdu ama sinirlenirse hareket etmeye devam ediyor. O yüzden sinirlenmemesi için sıkmamanız gerekiyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum derdimi. Niye sıkıyor hala anlamadım ya. Oğlum bug'ı bilmiyor musun? Yarım yamalak mı izledin sen de videoyu, geldin buraya? <gasps> Lan dur dur, bir de süper çekti üstüne. Oğlum dursana. Ben de biliyorum herhalde bug'ı, dur. Al işte. Şimdi bittik işte. Ah.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Geberin. Bu abi ben diyorum bak, yarım yamalak videoyu izlemiş buraya gelmiş. Şimdi de beni gebertecek. Son anda ya, yemin ediyorum kurtulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok rahat bir şekilde dalabilirsiniz. Çünkü en son formuna geçti. Artık bu saatten sonra hareket etmeyecek. Arkadaşlar ben de hemen sizlere e, bug'ı bir daha anlatıyorum. Tekrar tane tane bütün kurallarını anlatıyorum. İyi dinleyin. Böyle bunlar gibi yarım yamalak izleyerek gelmeyin videoları. Şimdi arkadaşlar bug'ın kurallarını ben bir kez daha sizlere tane tane anlatmaya çalışacağım. Hem de göstermeye çalışacağım. Birinci kuralımız arkadaşlar, bu yukarıdaki binaların sadece etrafındaki binaları yıkıyoruz. Ve arkasındaki bariyere hiçbir şekilde zarar vermemeniz gerekiyor. Sadece öndeki binaları yıkmanız yeterli. Şimdi kolda iyi bakın arkadaşlar. Sadece öndeki binalara ateş edip orayı parçalayacak. Öndeki binalar yıkıldı. Şimdi arkadaşlar sıradaki aşamamız dediğim gibi şu öndeki sarı binayı yok etmeye çalışıyor. Bakın onu da çok dikkatli bir şekilde yok etmeniz lazım. Yani şöyle tam çaprazlamasına ateş etmeniz lazım. Diğer binaları parçalarsanız, birini bile parçalarsanız bug çalışmaz. Veya arkadaki bariyere zarar verirseniz gene bug çalışmaz. Bu saatten sonra yapmamız gereken tek şey arkadaşlar sürenin bitmesini beklemek. Yani en son formuna ulaşmasını beklememiz gerekiyor. En son formuna ulaştıktan sonra zaten sinirlenmiyor. O yüzden pataküte dalabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi boss'umuz en son seviyeye, yani en son formuna ulaştı. En büyük formuna ulaştı. Biz de tek yapmamız gereken şey ateş etmek. Şu çemberin içinde doluyoruz ki böyle hızlı hızlı bir şekilde şarjörlerimiz dolsun, süperlerimiz dolsun yani. Hızlı bir şekilde öldürelim boss'umuzu. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde dördü de geçtik. beşe çıktım galiba. Çılgın beşteyim şu anda. Bir de arkadaşlar bana gelen hemen sorularınızı da cevaplayalım. Şimdi ikinci sezona geçtik ama ikinci sezona geçmeden önce birçok arkadaşımız kutu biriktirdi. Dediler ki kutuları eğer açmazsak kaybolur mu ikinci sezona geçersek? Çünkü açmak istemiyorlar. Yeni bir karakter gelince açmak istiyorlar arkadaşlar çoğu arkadaşımız. Doğru olan da bu zaten. Hiçbir şekilde arkadaşlar kazandığınız envanterler kaybolmaz. Onlar artık zaten sizindir. İstediğiniz zaman açarsınız. Uygulamalı olarak ben de sizlere bunu göstereceğim hemen. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda önceki sezon yazıyor. Hemen önceki sezona gidiyorum. Burada gördüğünüz gibi hala iki tane kutum var mesela. Bunları böyle istediğim gibi açabilirim. Bakalım içinden neler çıkacak. Bir şey çıkmadı. Şimdi kaldığınız sezondan tekrar devam edebilirsiniz arkadaşlar böyle. Toplayabilirsiniz yani buradakileri tamamladıktan sonra veya beklersiniz, toplamazsınız. Evet arkadaşlar, güncellemelerimizden bahsettik. Bug'ımızı gösterdik. Sorularınıza da yanıt verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve videolar paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.